Kin ve nefretin kaçınılmaz sonu. Peki bunca kin ve nefret, bunca düşmanlığın sonu ne oldu? Mekke fethini esas alırsak 21 yıllık bu mücadelede kazanan veya kaybedenler kimlerdi? Kimler güldü ve kimlerin gayretleri de neticesiz ve beyhude oldu? Gelin fotoğrafa birlikte bakalım. Ebû Cehil Ailesi. Şüphesiz o gün kin ve nefrette başı çeken en önemli isim Ebû Cehil'di. Beklentileri, hayalleri ve onları gerçekleştirebilmek için her şeyi mübah gören bir hırsı vardı. İnsanları Bedir macerasına sürükleyen de o oldu. Ve oraya sürükledikleriyle birlikte hırsının kurbanı olarak hem kendi hem de arkadaşlarının sonunu hazırlayan isim oldu. Kardeşlerinden Osman İbni Hişam, Asi İbni Hişam, Ömer İbni Hişam ve Umara İbni Velid'i de etkisi altına almış, şartlandırmış ve gözü kara birer düşman haline getirmişti. Dolayısıyla bunların hepsi de Ebû Cehil'in çizgisinden çıkamamış ve Mekke fethini göremeden vefat etmişlerdir. Ancak diğer kardeşleri Seleme İbni Hişam, Ayyaş İbni Ebi Rebiya, Haris İbni Hişam, Halid İbni Hişam, Abdullah İbni Ebi Rebiya ile oğulları İkrime ve kızları Cemile ile Hunefa huzura geldi. Kardeşleri ve babalarının yolunu değil, babalarının can düşmanı olarak gördüğü Allah Resulü'nün yolunu seçtiler. Hatta bu yolu seçenler arasında Ebû Cehil'i dünyaya getiren Esma binti Muharibe de bulunuyordu. Zira Bedir'i esas aldığımızda 15 yıl süren bu mücadelenin tek kaybedeni Ebû Cehil olmuştu. Ayyaş İbni Ebi Rebiya ile Seleme İbni Hişam bu kervana erken yıllarda katılmakla birlikte Abdullah İbni Ebi Rebiya, Haris İbni Hişam ve Halid İbni Hişam Mekke fethine kadar direnmiş, hatta Mekke'deki kin ve nefretin temsilcileri olarak o güne kadar Ebû Cehil gibi bir hayat yaşamışlardır. Ancak fethe giden yol onların da gönlünü yumuşatmış ve o günden sonra her birisi düne kadar düşmanlık yaptıkları davanın en önemli temsilcileri haline dönüşmüşlerdir. Mekkelilerin baş tacı ettikleri Haris İbni Hişam'ın arkasına takılıp da onu cepheye gitmekten alıkoymak isteyen kitlelere karşı gözyaşlarıyla birlikte Batha'da söylediği şu cümleler ne kadar manidardır. Ey insanlar! Bugün ben ne size rağmen nefsimi düşündüğüm için ne de sizin beldenizden daha hayırlı bir beldeyi murat ettiğimden dolayı Mekke'yi terk edip gidiyorum.
Bilakis mesele çok daha ciddi. Bizden önce bu yolda ne baba yiğitler yollara dökülüp bayrağı dalgalandırdı. Halbuki onlar ne bizden daha yaşlı ve tecrübeliydiler ne de bizden daha saygın kişilerdi. Bizler ise olduğumuz yerde kala kaldık. Vallahi Mekke dağları altın olsa ve bizler onları Allah yolunda infak etmiş olsak da onların bir günlerine yetişemeyiz. Allah'a yemin olsun ki dünyada onlar bizden erken davrandı. Aldı başını gittiler. Bırakın da şimdi biz onlarla ahiret yurdunda birlikte olacak adımlar atalım. İşte benim bugün gidişimin sebebi de bundan başkası değil. Sanmayın ki bizler bugün evimizi bırakıp başka bir eve veya burada bıraktığımız bir komşuya mukabil başka bir komşunun yanına gidiyoruz. Ha, bunu yaparken sizlerden bir bedel, bir alkış da istemiyoruz. Mesele çok daha büyük. Bugün biz Allah yolunda cihada yürüyoruz. Yermük sonrasında bir yudum suyun nasip olmadığı dört kişinin kimliği Ebû Cehil ailesinin daha sonra aldığı mesafeyi göstermesi bakımından çok önemlidir. Ölüme ramak kaldığı bir sırada en çok ihtiyaç duydukları bir yudum suyu başkasına gönderme fedakarlığında bulunan bu dört kişiden üçü Ebû Cehil'in evindendir. Onlardan ikisi kardeşleri Ayya İbni Ebi Rebiya ile Haris İbni Hişam, bir diğeri de oğlu İkrime'dir. Düne kadar öldürmekten zevk alan bu insanlar gitmiş, yerine yaşatma idealiyle dünyaya dağılan yepyeni kimlikler gelmiştir. Görüldüğü gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öldürmeye kilitlemiş kimlikleri bile yaşatmanın kahramanları haline getirmiş, en problemli insanların bile böylesine mesafeler alabileceğini fiilen göstermiştir. Ebû Cehil'in sonraki nesil ve kuşaklarının kimlikleri de çok farklıdır. Mesela onun torunlarından İkrime İbni Halid, Abdullah İbni Ömer ve Abdullah İbni Abbas gibi önemli sahabelere talebe olmuş önemli bir alimdir ve hadis rivayetinde sika bir isim olarak kabul görmekte, Amr İbni Dinar gibi tabi'in büyük imamları kendisinden hadis rivayetinde bulunmaktadır. Ebû Leheb, Efendimizin öz amcası olduğu halde ona kötülük yapmakta başı çekenlerden birisi de şüphesiz Ebû Leheb olmuştu. Kin ve nefretin tüccarları ile birlikte omuz omuza vermiş, hanımı Ümmü Cemil'i de yanına alarak yeğenine yapmadık kötülük bırakmamışlardı. Risalet öncesinde Efendimizin iki kızını oğullarından ikisine nikahlamış olsalar bile peygamberlik geldikten sonra bu akitlerinden vazgeçmiş ve böylelikle Efendimiz'e bir darbe daha vurmak istemişlerdi. Yakınlıklarına rağmen en uzaklardan daha fazla kötülük yaptıkları için haklarında Tebbet suresi inmiş ve bu kötülüklerinin karşılığı olarak ahirette karşılaşacakları sıkıntılı hallerini kıyamete kadar herkese ilan etmiştir. Peki onun sonu ne oldu? Bedir'de aldıkları ağır yenilginin haberini duyduğunda başına inen bir sırık darbesiyle yıkıldı gitti. Oğullarından Uteybe ava gittiği bir gün avlandı ve bir aslanın pençeleriyle can verdi. Ya diğerleri? Mekke fethi sonrasında kaçan Utbe ile Muattıb'ın ardından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcaları Hazreti Abbas'ı gönderdi ve kaçtığı yerden geri getirtti. Mekke'ye geldiklerini görünce o kadar sevindi ki onların ikisini de birer koluna alarak hep birlikte Kabe'ye geldi. Duaların kabul olunduğunu ifade ettiği mültezemde durdu ve onlar için de uzun uzadıya dua etti. Gelişmeleri hayranlıkla takip etmekte olan Hazreti Abbas bir aralık Resulullah'ın yüzündeki tebessümü görünce "Ne oldu ki ya Resulallah?" diye sordu. Tebessüm ettiniz. Şefkat peygamberi amcasına döndü ve şunları söyledi. Onların da kalbine iman koyması için Allah'a dua ettim. Allah Celle Celaluhu bu duamı da kabul buyurdu. Utbe ile Muattıb'ın ardından Ebu Leheb'in kızları Dürre, İzzet ve Halide de geldi ve İslam'ın aydınlığına teslim oldular. Müslüman olup hicret ettikten sonra Dıhyetül Kelbi ile evlenen Hazreti Dürre bir gün Allah Resulü'nün yanına gelmiş ve "Şu memlekette müşrik çocuğu sadece ben miyim ya Resulallah?" demişti. Zira anne babasının cehennemlik hallerini yüzüne söylemiş ve böyle bir adam ile böyle bir kadının çocuğu olduğu için onu ciddi rencide etmişlerdi. Bundan dolayı hicretinin geçerli olmayacağını söyleyenler bile olmuştu. Sabretmiş, sabretmiş ve ardı arkası kesilmeyen bu işkenceye dayanamayıp soluğu Efendimizin huzurunda almıştı. Duydukları karşısında çok bunalan Hazreti Dürre'yi o günde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teselli etti. "Otur ve biraz bekle" buyurdu. Daha sonra da öğlen namazını kıldırdı ve cemaatine dönerek "Ey insanlar!" diye hitap etti. Bazı insanlara ne oluyor ki nesebim konusunda beni rencide ediyor, akrabalarıma sıkıntı vermek suretiyle bana da eziyet veriyor. Şunu iyi bilin ki yakınım ve akrabalarımdan herhangi birisine eziyet eden bana eziyet etmiş demektir. Ve bana eziyet edenin de Allah'ın gazabına davetiye çıkardığı muhakkaktır. Allah'a yemin olsun ki benim şefaatim ilk önce akrabalarım için devreye girecektir. Ölülerden dolayı neden yaşayanları rencide ediyorsunuz? Sizin nesebiniz var da benim yok mu?
Dürre amcamın kızıdır. Bundan böyle hiç kimse onun hakkında hayırdan başka bir şey söylemesin. Diğerleri. Diğerlerinin akıbetleri de Ebû Cehil ve Ebû Leheb'den farksızdır. Ayağına batan zehirli bir okla hicret yılı Mekke'de ölen meşhur din düşmanı Velid İbni Mugire'nin oğulları Velid, Halid ve Hişam ile hanımı Lübabe ve kızları Fahite, Fatıma ve Atike ile kız kardeşi Ümmü Habib de onun yolundan değil, Allah Resulü'nün arkasından gitmeyi tercih etmişlerdir. Efendimizin üzerine deve işkembesi atan ve Allah Resulü'nün kendisine kavmin en şakisi dediği ve Bedir dönüşünde hükmen öldürülen Ukbe İbni Ebi Muayt'ın hanımı Erva binti Küreys, kız kardeşi Büsre, oğulları Velid, Halid ve Umara ile kızları Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Hind, Ebû Cehil'in zorlamasıyla geldiği Bedir'de ölen Utbe'nin hanımı Fatıma, oğulları Ebu Huzeyfe, Ebu Haşim ve Velid ile kızları Fatıma, Ümmü Halid, Ümmü Eban ve Hind. Yine aynı zorlamanın neticesi olarak Bedir'e gelip de orada ölen Şeybe'nin kızları Ramle ve Fatıma. Makul kimliğinden dolayı Efendimizin eman verdiği ancak o günkü toplum telakkilerine göre belli başlı hususları aşamadığı için hiçi hiçine ölen Ebu'l Bahteri'nin oğulları Esved ve Muttalib ile kızı Ümmü Abdillah, yine Bedir'de ölen Ümeyye İbni Halef'in hanımı Fahite, oğulları Ehayhah, Abdurrahman, Rebi'a ve Safvan ile kızları Teveme ve Fatıma. Uhud'da Efendimiz'i öldürmek için gelen ancak orada yara alarak Mekke yakınlarında ölen Ümeyye'nin kardeşi Übey İbni Halef'in oğulları Vehbe ve Abdullah ile kızı Hind, adım adım Allah Resulü'nü takip ederek kurduğu tezgahlarla uğradığı herkesin aklını çelen ve Bedir sonrasında hükmen öldürülen Nadr İbni Haris'in oğulları Ata, Firas ve Nadir ile kızı Kuteyle ve kardeşi Nudayr, hicretten önce ölen Esved İbni Abdi Yegus'un kardeşi Süfyan, oğulları Vehb, Mikdad ve Abdurrahman ile kızı Halide, Bedir'de ölenlerden Zem'a İbni Esved'in hakkında idam kararı çıkartıldığı halde affedilen kardeşi Hebbar, oğulları Yezid, Vehb ve Abdullah ile kızı Sevde, Bedir'de kardeşi ve oğluyla beraber ölen Münebbih İbni Haccac'ın kızı Hind ve Rayta ve kardeşi Nübeyh'in kızı Ümmü Abdillah, yine Bedir'de ölenlerden Nevfel İbni Huveylid'in oğlu Esved, İbni Gaytalı olarak bilinen Haris İbni Kays'ın oğulları Temim, Bişr, Said, Ebu Kays, Abdullah, Saib, Ma'mer, Haris ve Haccac. Hastalanarak Mekke'de ölen Said İbni As İbni Ümeyye'nin oğulları Halid, Amr, Eban, Said ve Abdullah.
Bedir'de öldürülen Esved bin Abdülesed'in kızı Fatıma, çocuklarının vefat etmesi üzerine nesli devam etmeyecek anlamında Efendimiz'e ebter diyen ve Allah Resulü'nün hicretinden önce vefat eden As İbni Vail'in oğulları Hişam ve Amr ile kızı Hacer de gelmiş ve Müslüman olmuşlardır. Ebu Sufyan, Süheyl İbni Amr ve Hakim İbni Hizam gibi o günü görenler ise ailecek gelip de Müslüman olmuş, geçmişlerine ait ne varsa hepsini bir kenara koymuş ve Allah Resulü'nün davasının temsilcileri haline gelmişlerdir. Zaten Mekke fethini görüp de saf değiştirmeyen 21 yıl düşmanlık ettiği düşünceyle tanışıp Müslüman olmayan yok gibidir. Arada kalan birkaç kişi de bu süre içinde eriyip gitmiş, veda haccına doğru Mekke'de Müslüman olmayan kimse kalmamıştır. Bunun anlamı açıktır. Fahri Kainat Efendimiz'e ebter yakıştırmasında bulunanların temsil ettikleri inkarın bizzat kendisi ebter kalmış ve o günkü temsilcilerinin kendi nesilleri tarafından bile benimsenmemiştir. Demek ki o günküler beyhude bir uğraşın içine girmiş ve boşa kürek çekmişlerdir. Nübüvvet güneşinin karşısında buz dağları bile erimiş, küfrün iceberglerinden eser kalmamıştır. Bu mutlu sona odaklanıp o gün gelenlerin kimliğine baktığımızda hiç tereddüt etmeden şunu söyleyebiliriz. Şayet beyhude uğraşıp boşuna kürek çeken Ebu Cehiller bile fetih günlerini görmüş olsalardı, onlar da gelir ve bu aydınlık dünyanın gönüllü birer ferdi olurlardı. Zira bir Haris İbni Hişam, bir İkrime, bir Süheyl İbni Amr ve bir Safvan İbni Ümeyye'nin onlardan herhangi bir farkı yoktu. Kin ve nefretle kurdukları karanlık dünyalarından hep şartlı baktı ve o şefkat nebisini göremediler. Öldürmek için üzerine yürüdükleri yerlerde bile onlar için kendini parçalarcasına bir gayreti fark edemediler. Bunu fark edebilmek için bir fetih yaşanması gerekiyordu ve işte Mekke fethi o güne kadar hep kalın duvarların arkasından binbir tereddütle baktıkları Allah Resulü'nü olanca netliğiyle görebildikleri yeni günlerin başlangıcı demekti. O gün o sallallahu aleyhi ve sellem zihinlerinde oluşturdukları bütün önyargıları boşa çıkarmış, işlerinin bittiğini düşündükleri yerde bile onları ayaklarının altına kırmızı halılar serercesine bir muamele ile karşılamıştır. Ardı ardına gelen jest ve centilmenliklerle o kalın duvarlar yıkılıp gitmiş, araya çektikleri paslı perdeler de birer birer yok olmuştu.
İşte bu yok oluş onlar için yepyeni bir varlığın başlangıcıydı. Zira şimdi karşılarında balçıkla sıvanamayacak kadar aydın bir nübüvvet güneşi, yalan ve iftiralarla örtülemeyecek kadar net bir şefkati uzma ve o gün kaçan veya kendi kabuğuna çekilip de üstüne kapıları kapatanların bile peşinden koşan, koşup da her şeye rağmen sinesine basan mücessem bir rahmet duruyordu. İşte baştan sona kadar yaşanan bütün bu süreci birden nazara aldığımızda adeta Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bize şunları söylediğini duyar gibi oluyoruz. Yürüdüğünüz yolun doğruluğunda tereddütünüz yoksa kınayanın kınamasından korkmanıza gerek yok. Şayet yürüdüğünüz yol nebevi ise geleceğiniz nokta burasıdır. Zira attığı adımın farkında olan ve çağını da iyi okuyarak bu adımını atanlar karşısında ufuksuz kuru kalabalıkların tutunması mümkün değildir. Yaşadığı çağın dışında kalanların ise içinde bulundukları zamana müsbet katkıda bulunamayacakları açıktır.